Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltıya yakışacak çok güzel bir tarif vereceğim. O halde gelin yapım aşamasına geçelim. Bahçeden toplamış olduğum yeşil soğanlarım vardı. Bunları yıkadım. Güzelce de doğradım. Üzerine 3 yumurtamı ekliyorum. 1 çay kaşığı tuzumu, 1 su bardağı da suyumu ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra üzerine unumuzu ekliyoruz. Şimdilik 2 su bardağı un koyalım. Kaşık yardımıyla karıştıralım. Unu kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Yarım su bardağı kadar yine un koydum. Toplamda 2,5 su bardağı oldu şimdiye kadar. Tekrardan yarım su bardağı kadar koydum. 3 su bardağı oldu. Şimdi elimle yoğuruyorum. Çok az yine un koydum. 3,5 su bardağı diyebiliriz. Yoğurduğum hamuru tezgahıma unu serptim. Üzerine yoğurduğumuz hamuru koydum. Şimdi bıçak yardımıyla keselim bunları. Bunları bezeler haline getireceğim ben. Elimizle toparlayalım bezelerimizi. Un serptiğimiz tepsimize alalım. Hamurumuzun hepsini beze haline getirdik. Ve şimdi üzerini kapatalım. 15 dakika bekletelim.
Tabağımızı tezgaha alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. 1 çay kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. Isıtmış olduğumuz yağı da ekleyelim. Ve eritmiş olduğumuz tereyağını da ekliyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. Bezelerimiz güzelce dinlendi. Tezgaha un serpiyorum. Bezelerimizin üzerine de un serpelim ve açalım. Çok da unlu olmasın. Aralarına hazırlamış olduğum sosunu ekliyorum. Fırça yardımıyla şöyle bir sürelim. Her tarafına gelecek şekilde. Sonra iki ucunu birbirine getirecek şekilde katlayalım. Tekrardan uçlarına da sürelim. Üzerine tekrardan katlıyorum. Şöyle biraz açalım hamuru elimizle. Katlama işlemine başlayalım. Bütün hepsini böyle yapacağım. Böyle yaptıktan sonra 15 dakika dolapta bekleteceğim. Evet, 15 dakika dolapta beklettim ben. Şimdi açalım. Üzerine hafif unluyorum. Evet, birincimizi açtık. Diğerlerini de açalım. Ben böyle hızlı hızlı yapayım geleyim. Evet, sonuncuya geldik. Bunu da açalım. Bunu da açtık. Hatta biraz daha açalım bunu. Evet, hepsini açtım. Tavamızı ocağa alıyoruz ve içerisini yağlıyoruz. Fırça yardımıyla yağ sürüyoruz. Şimdi bunu pişirelim. Altı üstü böyle nar gibi kızarana kadar pişirelim. Çevirerek pişirirseniz daha iyi olur, daha güzel pişer.
Bakalım altına. Evet. Altı güzel pişmiş. Sıra diğer tarafında. Evet, diğer tarafı da güzel pişmiş. Ben güzelce hepsini yapayım, geleyim. Hepsini güzelce pişirdim. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Özellikle kahvaltıya çok güzel oluyor. Zaten tereyağlı olan her şey çok güzel oluyor biliyorsunuz. Tam da buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı, yaptıktan sonra da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.